Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator maceramıza 3. bölümde devam ediyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. İlk iki bölümün ardından, güzel iki bölümün ardından tekrar merhabalar. Neler yapıyoruz bu bölüm abi?
Abi bu sefer bir sakal yapacağız, para kazanacağız Meteciğim.
Oh, hadi bakalım.
<laughs>
Artık o kadar çalıştık. Biraz bu yaptığımız işlerin de karşılığını almamız lazım.
Aynen arkadaşlar, bu arada biz tarlamıza tekrar kanola ektik. Çünkü paraya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Sağ tarafta görüyorsunuz. Eksi 9000'e inmiş abi.
<laughs> Abi parasal durumu düzeltmemiz lazım.
Aynen.
Bak geçen bölüm borçlardan falan konuştuk.
Aynen.
Onları halledeceğiz yani.
Evet arkadaşlar, aynen.
Şartlar kalksın.
Şimdi bu bölümde güzel bir satış yapalım Meteciğim.
Tamam tamam demiştik zaten bir önceki bölüm satış yapacağımızı.
O aynen. Aynen abi. Şöyle yapalım şimdi. Dolumu başlat diyor kardeş.
Buradaki bizim silolardan buraya aktarım yapıp nerede satıyoruz abi?
Aynen öyle. Şimdi şöyle yapsak.
Pazar alanı falan mı var?
Abi bunun özel merkezleri var. Oraya götüreceğiz ve satacağız. Kanolamız var abi. Başlat bakalım kardeş.
Oh güzel doluyor vallahi.
Yalnız abi bizim bu römorku değiştirmemiz lazım. Biz bununla çok git gel yaparız.
Hacmi küçük. Hacmi küçük değil mi?
Aynen abi. Bu arada bak beni şeyden arıyorlar. <laughs> Abi mallar nerede kaldı falan.
Abi ben merkezden arıyorlar.
Aynen.
Gelsenize lan neredesiniz?
<laughs>
Sizin bekleyeceğiz sabahtan akşama kadar.
Evet abi. Şöyle yapalım.
Abi dediğin gibi biz bunun şeyini büyütelim. Römorku büyütelim.
Abi bununla zaten olmaz. Bu default oyunun verdiği römork arkadaşlar biliyorlar.
İlk başlangıç römorku. Hı hı.
Ya şu an paramız yok. Paramız olmadığı için abi ne oluyor? Bunlarla idare edeceğiz Meteciğim.
Tabii tabii kesinlikle kesinlikle idare edeceğiz abi.
Ondan sonrasında olaya gireceğiz yani.
Ben dedim ya geçen bölümde bahsettik ya her zaman bir zorluk olur başladığında ama inanıp böyle güzel güzel devam edersen o zorluklar birer birer her işte hallolur.
<laughs> Evet. Aynen abi.
Yani her işte her işin bir zorluğu var hocam yani her şeyin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben mesela avukatlık yapıyorum işte hukuk şeyinde alanında zor abi.
<laughs> Evet.
Yani güzel anlayışlı müvekkil olduğu kadar anlayışsızı da var. Yani adam istiyor ki o gün davayı açtığında çözülsün istiyor mesela.
Kesinlikle abi.
Yok abicim, her şeyin bir zorluğu var yani.
Abi olmuyor işte o işler öyle. <laughs> Aynen abi, aynen.
Bir dur hele. Öyle olmuyor o iş.
Mesela ben de teknisyenim biliyorsun Meteciğim.
Hı hı. Hı hı.
Ya mesela ben de işte müşterilere falan gittiğim zaman hemen olsun diyor abi. Olmuyor işte.
Yok olur mu olur hemen.
Hemen tamir olsun abi.
Öyle şey.
Evet. Bu arada güzel bir para gelecek abi.
Abi şimdi burası onların yeri mi?
Kaç şu an?
Yani sattığımız yer mi?
2000 kaç? Burası bizim sattığımız yer abi.
Hı, süper.
Şöyle bir bakalım. Bak hatta 9'dan tahıl ambarı diye geçiyor.
Bakabilirsin.
Aa, gördüm, şu an tahıl ambarındayız.
Aynen.
Tam haritada şöyle bir kere daha.
Tahıl ambarındayız. Abi 9522 dolarımız var. Bak eksi 9000'deydik.
Abi harika.
Ve şu an artı 9000'deyiz.
Abi işte bu bak, gördün mü? Sabrettin iki bölüm. Bak neler oldu hocam.
Aynen.
İki bölüm sabrettin mi?
Aynen.
İşini güzel yaptın mı hemen her şey yolunda olur.
Aynen abi. Aynen. Çok güzel kardeşim.
Tabii bunda bizim geçen bölümki hikayelerimizin de
<laughs> Abi o neydi gözünü seveyim ya o geçenki.
katkısı büyük.
Ya harbi bak ben anlatırken tırstım arkadaşlar, artık bilmiyorum yani.
<laughs> Abi yani hadi benimkinde biraz kurgu da vardı da senin anlattığının gerçek bir olay olması, yaşanmış
<laughs> Abi benimki gerçekti arkadaşlar. Şimdi yani bu yaşanmış bir olay.
bir olay olması ya tabii ki yurdumun dört bir yanında gerçek ya da değil ama böyle tür olayların yaşandığını bir sürü iddia eden insan var. Ama böyle bir yakınından duymak insanın bir tüylerini daha bir ürpertiyor ya.
Aynen. Abi aman yarabbi ya.
Ama neyse, bize uzak hocam, bize uzak.
Neyse abi biz uzak abi biz ve <laughs>
Biz işimizde gücümüzde adamız. Gerek yok öyle şeylere.
çiftliğimizde takılalım kardeş biz.
Aynen. Buradan bir tur daha mı atacağız abi?
Abi şöyle bunları da alacağım ben.
Abi bu seferkini ben süreyim.
Tabii ki abi.
Ya ver bakayım.
Hemen.
Bu seferkini ben götüreyim bakayım.
Buyur kardeş.
Ama sen yolu göster bana traktör yeriyle.
Abi ben şöyle yandakini alacağım.
Tamam, sen bana yolu göster.
Mete emmi peşimden gel.
Ustam benim be ustam.
<laughs>
Ulan tekerleklerin izlerinden gelirim ben senin.
Vay kardeşim benim be.
Yürü.
Arkadaşlar güzel para yapacağız Mete ile birlikte ya.
Abi şimdi 9000 az önce geldi. Bir 9000 de tahmin ediyorum şimdi gelir bize.
Abi eksi 9000'deydi ama muhtemelen 18.000 falan gelecek.
Öyle mi?
Tabii tabii kanola güzel para getiriyor.
Ha, ben eksi 9000'den sıfıra getirdik sanıyorum.
Tabii kanola güzel para getiriyor. Ben bu arada şöyle zamanı biraz hızlandıracağım abi.
O tamamdır. Tamamdır abi.
Bu arada bizim ektiklerimiz de büyüsün arkadaşlar. Dediğim gibi kanola ektik.
Süper. Aynen siyah siyah gözüküyor.
Çünkü paraya ihtiyacımız var. Aynen. Hatta sen
Bundan sonra ne ekeceğiz abi? Ne yapacağız? Bundan sonraki olayımız. Tamam, paralarımızı yaptık. Ondan sonra yeni alet.
abi şimdi yeni alet alacağız ama biraz daha var Meteciğim. Birkaç bölüm daha muhtemelen biz ekip biçimi olayını yaparız.
Hı hı.
Sonra seninle birlikte ormancılığa adım atacağız.
Oo süper.
Ondan sonra abi parayı vuracağız ya Mete. Sıkıntı yok.
Haydi bakalım.
Ha bu arada arkadaşlar rüzgar gününü aldığımız zaman seri bitmeyecek.
Hı hı.
Biz çünkü her zaman bir şart koşuyorduk işte rüzgar gününü aldığımız zaman seri bitecek falan diyorduk önceki sezonlarda Meteciğim.
Hı hı. Evet.
Ancak bu seri beğendiniz arkadaşlar. Sizin beğenilerinizle birlikte hem Easter Gamers TV'de hem de Oyun Portal'da kesintisiz bir şekilde devam edecek değil mi Meteciğim?
Hı hı. Devam edecek hocam. Aynen.
Aynen.
Hop.
Evet. Ver gazı kardeşim Q'yla.
Abi şimdi römorku boşaltıyorum ben.
Ver gazı.
Haydi bakalım gelsin paralar.
Abi deli para geliyor.
Of. Oraya boşaldıkça malzemelerimiz bizim banka hesaplarımız doluyor hocam.
<laughs> Abi 27 binimiz var.
Oh mis gibi.
18 bin küsür gelmiş yalnız ha.
Emek abi emek. Bunlar emek hep.
Aynen. Bu arada Meteciğim ben bir tane şey alayım ya.
Bunlar hep emek.
Ne abi?
Abi şöyle araçları bir yıkayalım artık ya.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu Nevzat abilerin evi de iyi güzel de bak. Bu şey tarla ambarının yanındaki Nevzat abilerin evi iyi güzel de abi. Çok boş önü be. Yani ne bileyim bir çiçek ek, bir böcek yani böceklerimiz faydalansın çiçeklerimiz.
Değil mi ya? Ya bizim Nevzat abi sevmiyor öyle çiçek böcek yani. Bakma sen onun çiftçi olduğuna ya. Bu direkt böyle silolardan para kaldırayım derdinde ya.
Yani abi affedersin yani böyle dedikodu gibi olmasın. Ya geçen bu adamın evinin önünden geçiyorum.
<laughs>
Yani kaç katlı evin var? Bina yapmışsın villa. Ya hala bahçesine işiyor ya. Ya evinin yanındasın babacım hala bahçe işiyorsun.
Ya yok be kardeşim.
Olmuyor yani. Üzüyor gerçekten çok üzüyor.
Ya terbiyesiz herif ya.
Ya bu adam yani milyarlarla oynuyor arkadaşlar. Böyle bir adam var.
Ya Cem dövelim şey Cem diyorum Mete dövelim mi ya?
Evi Cem'le de dövelim abi.
<laughs> Cem ya sen şimdi işiyor falan dedin ya.
Cem'i de dövelim. <laughs>
Benim Cem aklıma geldi. Cem bir videoda bayağı bir pot kırmıştı. Şey dedi. Abi benim işim geldi. <laughs> İşi gelmiş adamın.
Ay ay
Yani <laughs> işim geldi.
ay ay ay.
Bundan sonra Cem işim geldi abi. Cem'in lakabı.
Cem'e saygılar sevgiler ya. Cem candır.
Evet. Evet.
Cem'i seviyoruz hocam.
Evet. Cem canımızdır, kanımızdır kardeş.
Çağrı arıyorsa selamlar. Şimdi
Abi bu arada ben hasadımızı artırması bakımından bir tane ilaçlama makinesi alacağım.
aynen öyle. Ben burada Hı, İlaçlama makinesi. Okey abi.
Evet.
Bence de mantıklı olur. Güzel olur.
Aynen. Bir tane de abi oto yıkama açacağım abi buraya.
Oo.
Aynen. Şimdi seninle güzel bir oto yıkama şekli yapacağız.
Oo.
Biz bunu nereye koyalım ya?
Süper. Abi şimdi çiftlik silosundayım ben tekrar.
Şurası aslında boş.
Altındayım.
Tamam.
Buğday mı boşaltayım, arpa mı boşaltayım, kanola mı?
Kanola al abi. Kanolayı komple indirelim.
Kanola.
Aynen. Bu arada bizim şeyler çıkmaya başlamış.
Kanolayı indiriyoruz abi.
Çok güzel. Abi biz bunu nereye koyalım ya?
Tamam. Elimizdeki tüm kanolalar buraya doldu.
Aynen çok güzel abi. Buraya yerleştirilemez diyor. Abi şuraya yerleştirebilir. Niye yerleştiremiyorum? Abi ben buraya niye yerleştiremiyorum bunu?
Sen nereye yap? İki ağaç arasına mı yapmaya çalışıyorsun? Nereye yapıyorsun abi?
Ya iki ağaç arası değil. Bomboş yer mesela. Buraya yerleştiremezsin diyor.
Eğim falan varsa, eğim varsa belki şey yapar.
Abi bir dakika.
Bir de
Şurada çeşme vardı. Ben çeşmenin oraya koyayım abi bunu.
ben bunu boşaltıp geliyorum o zaman.
Tamam abi sen onu sat gel.
Tamam. Ben buradan bize bir para yapıp geliyorum abi.
Abi ben de o zaman şuraya koyacağım taklacılar ya.
Bu da tahmin ediyorum bize bir 10.000 falan getirir.
Aynen. Satın al kardeş. Tamam.
Haydi bakalım şuradan.
Bu arada biz bu arada Mete emmi senin şey traktör kirlendiği zaman getir bir temizleyelim abi.
Buyur ustam. Tabii tabii hemen görevim bitsin getiriyorum ustam. Hemen hemen.
<laughs> Evet.
Ellerinden öper. Ellerinden öper.
Vay kardeşim benim be. Evet şimdi şöyle bir taklacılar artık temiz tutacağız abi şeyleri.
Şuradan hemen. Tabii tabii işler yani güzel çalışıyoruz. Güzel çalışmada özellikle bu işlerde süreklilik, sürekli bir istek, azim ve temizlik, titizlik önemlidir hocam.
Aynen. Aynen. Aynen abi. Kesinlikle abicim.
Şimdi çiftçi bir abi de sigarasını içmiş bizi izliyor. Siktir öyle şey mi olur? <laughs> Konuşuyormuş.
<laughs> Aynen değil mi?
Bir alt bildiğiniz yok arasını satayım.
Aynen.
Bıdı bıdı oradan konuşuyorsunuz.
Der mi der.
Klavye mouse'la çiftçilik yapıyorsunuz arasını satayım. Evet.
Eline versem tırpanı ağlayarak kaçarsın dese adam haklı.
<laughs> Aynen.
Abimsin, saygım sonsuz derim yani.
Aynen abi. Adamlar emekçi kardeşim.
Öyle her işe saygımız sonsuz. Alın teriyle yapılan her işe saygımız sonsuz hocam.
Evet.
Ama ben bunları boşaltıyorum.
Abi sen onları boş... Oo, güzel para geliyor. Evet, 13.000. Güzel. Arkadaşlar nasıl? Cillop gibi abi. Biz bunu sıfır diye kakalarız bunu. Nevzat abiye.
Mis mis mis. <laughs> Bak gene evin önünden geçiyorum.
Aa, bu ne lan?
Lanet bir koku ya.
Buraya da mı koydum oğlum ben bunu? Ne alaka ya?
Yanlış yere mi koydun abi?
Abi yanlış yere koymuşum, gözünü seveyim. Dur bakayım. Dur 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 dur. Kaç tane aldık oğlum bundan? Sahip olduğun 2 diyor. Lan oğlum boş yere almışım ya. İyi de hangisini satacakmış şimdi? Ha tamam, pardon, seçebiliyorum.
Yanlış yere uzağa mı koydun yanlış derken, yoksa kullanılmadı?
Ya yok, 2 tane koymuşum fazladan.
Ha, gözümüzün sadakası olsun ya, kalsın burada millet yararlanır.
Neyse tamam, sattım ya. Aynen abi. <laughs> Şu an onu gömçürdük arkadaşlar. Mete emmi sen onu bir getir bakalım.
Getirdim ustam. Hemen şunu bir elden geçirelim istersen.
Bu arada ben şöyle zamanı da bir hızlandırayım ya.
Tamam. Bunu nerede yıkayacağız şimdi?
Abi beni takip et.
Geliyorum. Bak bak koşuya bak.
<laughs> Hop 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 hop.
Emmim dur düşeceksin. Emmim. Hop.
Tak diye geleceksin oğlum.
Çıt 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 de.
<laughs> Abi daha sen de bak, hayvancılık işi de yapacağız.
<laughs> Ah. Tabii abi.
Meteciğim.
Yani çobanlığa falan girişeceğiz. Çobanlığa giriştik mi yanık türkülerle devam ederiz biz.
Aynen. Abi leş gibi olmuş o traktör. Hemen şöyle gel abi. Çosur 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 çosur. Abi yıkama yağlama yapıyoruz.
Şöyle durayım mı?
Aynen, dur abi öyle.
Hop.
Sen suyu göremiyorsun muhtemelen.
Aynen şu an suyu göremiyorum.
Aynen. Ya o oyunun bir işte eksi yanlarından biri.
Ama temiz. Bu hortum mu çektin abi? Ne yaptın sen şu an?
Abi aynen, hortum çektim. Bu basınçlı sular var ya oto yıkamalarda.
Hı hı.
Birazdan sana da vereyim, sen de şey yaparsın.
O yalnız tekerler falan bayağı temizlendi ha.
Abi mis mis. Biz bunu sıfır diye ikinci el pazarında kakalarız.
Vay vay vay.
<laughs>
Nevzat abi al traktörünle işimiz bitti. Al.
Aynen aynen.
Al biz senin gibi pis adam değiliz. Bahçemize işemiyoruz evimizde tuvalet varken.
<laughs>
Tertemiz veririz traktörünü.
Aynen kardeşim. Evet abi cillop. Şimdi Meteciğim bak gel abi buraya, R tuşuna bas.
Hı. R'ye bastım. He.
Sol klikle de yıkıyorsun abi.
Oo. Abi süper.
Mükemmel değil mi kardeşim?
Çok iyiymiş be.
Evet. Bu arada ben şöyle şeyleri ya, bu arada biz o şeyler büyüdü mü lan bizim?
Şöyle biz de bir... Ne abi?
Neyse tamam ya, onlar aslında büyümeden de alabilirim. Şey aldık ya abi, ilaçlama makinesi.
Tabii ilaçlama makinemiz de var artık.
Ha,
Gelişiyoruz abi.
doğru.
Sıkıntı yok.
Tabii tabii, ilk bölüm neydik şimdi neyiz?
Meteciğim aynen. Sen şimdi o cillop cihazı getir abi.
Getiriyorum hemen abi.
Biz şöyle şeye doğru bir ilerleyelim.
Hop.
Ben şuradaki traktör arkadaşlar o ilaçlama olayını bir takayım bakalım. Bu arada abi hava kararıyor. Ben yine tırsmaya başladım Mete.
Bak tüyler gene bana bir ürperme geldi ha. Tüyler diken dikenleşmeye başladı.
Abi çok çok deli olmaya başladım ben şu an var ya, kafayı yiyeceğim abi. Hop takliye geleceksin. Evet şimdi.
Sen bizim şeyleri mi ekinleri mi ilaçlayacaksın abi şimdi orada?
Abi ekinleri güzel bir şekilde ilaçlayacağım.
Tamam.
Evet para yapıyoruz taklitçiler.
Vallahi traktör de ne güzel temizlendi ya.
Değil mi? Mis gibi oldu abi. Cillop.
Vallahi mis gibi oldu abi.
Hop. Ne oluyor lan? Aynen.
Sen benimkini temizledin, benim traktörü. Ben de senin traktörü temizlerim yani hocam.
Aynen. Sıkıntı yok.
Ustam sen söyle yeter yani.
Evet. Görüyor musun abi bak arkadaki cihazı?
Hop, aha ilaçlama makinesi geldi.
Aynen. İlaçlama makinesi ayağınıza geldi.
Halı, kilik, kilik, kilik yalnız.
<laughs> Kilik. Kilik. Evet şöyle dolduralım abi şunu da.
Salatalık, domates ve bir ibici bilistür tarlalarınız ilaçlanır.
<laughs> Aynen abi. Bilemem ilaçlarız yani. Arkadaşlar bu arada biz bu patatesleri falan biriktirelim ya. Daha hemen satmayız.
Ha, patateslerimiz şurada. Solda, şu karşıda hemen.
Aynen abi. Bu arada bu şeyler gelişiyor mu? Şimdi aslında şimdi ilaçlasak nasıl olur? Gel bakalım abi.
Şey olmasın abi, ölmesinler.
Yok ölmezler abi.
Tamam. Yani bak,
Ya en kötü şey olur yani.
verimi mi düşer? Aldığımız verim mi düşebilir?
Yok verim de düşmez. Şey olur ya bir işe yaramaz. Şeyi harcadığımızda kalırız.
Hmm. Bir deneyelim abi.
Abi bir dakika sarardı mı bunlar? Tamam abi deneyelim ya.
Üst sararmış, alt yeşillenmiş.
Aynen. Abi çok güzel. Meteciğim nasıl abi?
Abi şu an görüyorum. Bak bak bak, girdi adam ilaçlıyor ya.
Aynen abi. Çok deli ilaçlarım sıkıntı yok.
Ekinlerin arasına çok girmeyeyim de ben.
<laughs> Evet şöyle yapacağız.
Çok girmeyeyim de.
Arkadaşlar güzel bir şekilde bu seride istikrarlı çalışacağız ya.
Tabii tabii tabii, elimizden geldiğince her şeyi göstermeye, her aleti kullanmaya, her şeyi ekmeye çalışacağız.
Kesinlikle. Yani özellikle oyundaki bütün cihazları zaten alacağız.
Yani
Orası banko.
tabii tabii. Buranın Nevzat'ın olmadığını, buranın sadece Nevzat'a ait olmadığını göstereceğiz lan.
<laughs>
Nevzat abinin o eve talibim hocam. Onun bahçeye talibim.
Aynen abi. Hadi bakalım.
Ayaklarıyla gelecek, bu tarlaya gelecek. Biz burada çayımızı yudumlarken diyecek ki çocuklar benim tarlaya da el atın ne olur diyecek.
Hadi bakalım.
O gün güzel bir cevabım olacak. O günü bekleyin dostlar.
Hadi bakalım kardeşim.
O günü bekleyin, o bölümü bekleyin.
Abi sen Meteciğim sen istersen biçer döveri getirebilirsin abi.
Biçer döverim getireyim. Tamam abi.
Aynen onu bir hazır edelim Meteciğim.
Hop ben şuradan bu şey yapmıyorum değil mi?
Şöyle ben kapatayım şunu.
Arkası büyük yeni aldığımızı getirmiyorum. Önü büyüğü getiriyorum abi.
Aynen önü upuzun var ya bunları hani biçtiğimiz topladığımız cihaz var ya abi onu getiriyorsun.
Tamam. Tamam geç.
Aa bir dakika lan bu burada kalmış.
Hızlı hızlı geçişlerle ona geçtim ben.
Ulan yine evet şöyle kapatalım şunu.
Gel bakalım taklacı. Bu arada biz bunu da yıkayalım ya.
Geliyorum abi.
Gel abicim sen de. Şöyle yapacağım.
Daha şuradan bir geri dönüş yapayım.
Arkadaşlar tam büyümeden güzel bir ilaçlama tekniği yapacağız.
Hop. Arkadaşlar bu arada ilk iki bölümde olduğu kadar diğer videolarda daha doğrusu olduğu kadar bu seriye de gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.
Aynen. Aynen.
Yani kesinlikle sizlerin desteğiyle devam ediyor. Her şey daha güzel oluyor.
Ya ben şey dedim aslında Meteciğim. Yani ben bayağı yani çok bölüm çektim ya.
Hı hı.
Dedim herhalde Farming'den sıkılmıştır bizim taklacı tayfa. Abi bayağı istiyorlarmış.
Hı.
Ya bunu da gördüm, çok mutlu oldum biliyor musun?
Abi süper bir şey o zaten ya. O süper bir şey zaten.
Hatta birkaç arkadaşım böyle abi çok duygulandım, gözlerim yaşardı falan demiş.
Tabii ben bahsettim ya, sen bunu ilk çektiğinde Allah bilir kaç bin aboneydin. Şimdi kaç bin abone oldun abi.
Aynen aynen.
Yani o bile bir değişimi, gelişimi
Bizim eski farmingçiler de var canım.
tabii. O bile bir büyümeyi gösterir yani şu yaptığım bile.
Aynen.
Şurada benim tarla.
Abi onu hazır et oraya istersen. Çok güzel. Büyüdükten sonra şey yapacağız. Hatta ben biraz şöyle artırabilirim ya.
Şuradan bir döneyim. Sen tarlanın içinde misin?
Güzel satış yaptık ama. Abi ben karşı tarlanın içerisindeyim.
Tamam. Ben burayı
Sen onu düzle. Henüz şey olmadı ama. Tam aynen olmadı.
daha tam
Şu an toplayamazsın muhtemelen.
biçme işine geçmiyorum daha.
Aynen. Evet. Taklitçiler. Güzel. Sıkıntı yok.
Şöyle aldım. Ha, sen şu ileridesin, gördüm seni.
Aynen. Buradan güzel bir şekilde.
Sen orayı ilaçlıyorsun değil mi abi?
Abi ben burayı ilaçlıyorum ki güzel verim alalım Mete.
Tamam süper. Sen zaten orayı ilaçla, biz burayı biçelim. Bu bölümün sonu deriz yavaştan.
Aynen aynen. Evet şöyle yapalım.
Tabii ki biz bu bölüm içinde beğenilerinizi bekliyoruz dostlar. Bu bölüm içinde like patlamasını, beğeni patlamasını bekliyoruz efendim.
Evet taklitçiler özellikle ya beğenilerinizle birlikte devam edecek arkadaşlar seri. Hani siz beğenirseniz biz biraz daha böyle istikrarlı oluruz.
Tabii.
Hani
Hı hı.
gayet güzel bir şekilde her gün bölüm atmaya çalışırız.
Serimizde devam eder.
En kötü 2 günde bir olur. Hani çünkü başka serilerimiz de var biliyorsunuz.
Aynen. Evet. GTA olsun, Bad Realm olsun, PES V1Z1 olsun.
Aynen GTA falan. Aynen onlara da ağırlık vereceğiz arkadaşlar. Evet şu an abi oldu oluyor.
Abi şu an başlıyorum ben.
Göm gelsin abi. B ile çalıştır bakalım.
Abi bir aşağı indireceğim bunu.
Evet.
Hop
Şu an olmadı. Aynen.
hoppa.
Abi harikasın.
Giriştim gidiyorum abi ben.
Vay Mete Reis.
Aman abi aman.
<laughs> Abi İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız.
Selim Selim kaptan.
<laughs>
Ugudumera.
Uğudu. Abi sen de alıştın bak. <laughs> Evet.
Hop. Şuradan dönüyorum hocam.
Güzel. Mete kaptın sen bu işi be.
Her türlü bende abi bu.
Sıkıntı yok.
Her türlü bende bu.
<laughs>
Hop. Yalnız alet çok kaliteli aletmiş ya.
Abi New Holland. Gerçi bu şeydi galiba değil mi? Komia.
New Holland mı abi şeyler bu?
Abi New Holland falan alacağız.
New Holland falan var değil mi?
Büyüklerini alacağız daha bunları. Sen dur.
Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim. İşte bizimkiler Malatya'da bahsetmiştim ben bir önceki bölümde.
Hı hı.
İlk bölümde daha doğrusu.
Aynen abi.
Geçen bir muhabbet döndü. Hatta bizimkilerden biraz borç para istediler.
Hı hı.
New Holland marka bir şey alacaklarmış galiba.
Hı hı.
Lan dedim dur bakayım bizim oyunda yok muydu o? Oyunu açtım baktım harbiden var.
Abi New Holland aynen ya.
Yani harbiden gerçek markalar kullanılıyormuş yani oyunda.
Var ya, olmaz mı? Tabii tabii gerçek marka abi hepsi. Evet lan bu arada biz 120 ha, durduralım da şey olsun.
Hop. Şu küçük arkada kalanları alacağım.
Aynen onları sonradan toparlarız ya. Sen şöyle kafadan bir gir bakalım.
Toparlanır. Arada kaçanlar oluyor. Onları hallederiz.
Evet sen bu şeyi yaparken biz de ufaktan videomuzu istersen sonlandıralım Meteciğim.
Sonlandıralım. Arkadaşlar özellikle yine ben çok eğlendim bu bölümde. Yeni yeni şeyler de öğrendim.
Aynen.
Bu serinin devamlı için dediğimiz gibi sizlerin ilgisi ve alakası çok önemli. Yorumlarınızı vesaire bekliyoruz efendim.
Evet.
Ayrıca yine sizin yorum yazabildiğiniz aşağıdaki yorumlar kısmında Selim abinin kanalı Oyun Portal'ın linkine ulaşabilir. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Lütfen onun kanalını da ziyaret etmeyi, onun kanalına da katılmayı ihmal etmeyin efendim.
Teşekkür ederim Meteciğim. Aynı şekilde arkadaşlar ben de Easter Gamers TV yani Mete'nin kanalını yorum kısmında bırakacağım.
Rica.
Dilerseniz linke tıklayarak Easter Gamers TV'yi ziyaret edebilirsiniz. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.